Şu anda bu videoyu izleyen herkese merhaba demek istiyorum. Eminim sizler de şu an ne anlatacağımı en az benim kadar merak ediyorsunuzdur. Ama inanın şu anda ne anlatacağımı tam olarak ben de bilmiyorum. Aslında size şu an burada olmamın sebebini kısaca açıklamak istiyorum. Ben anneme çok uzun zamandır ne hediye alabiliyorum ne de bir hediye verebiliyorum. Bu yüzden böyle bir şey hazırlamak istedim. Çünkü bu anneler gününde de yanında olamayacağım. Merhaba anne. Umarım sana böyle bir şey hazırladığım için bana kızmazsın. Ama kızsan da ben yine çok mutlu olacağım. Çünkü biliyorum ki beni bir anda karşında görmen seni çok mutlu edecek. Ben de bundan güç alarak sana böyle bir şey hazırlamak istedim. Sana belki de bu zamana kadar çok güzel hediyeler alamadım. En son aldığım hediyeyi hatırlıyorum da bir demet çiçekti. O kırlardan aldığım mis kokan çiçekler. Umarım bu hediyemi de kabul edersin. Hani sana hep söylerim ya anne, bir güç var. Beni bütün kötülüklerden koruyan. Öyle saf, öyle temiz, öyle masum kalmamı sağlayan. İşte o güç senin duaların anne. Ne kadar aramızda çok uzak mesafeler olsa da ben biliyorum ki bir an bile beni aklından çıkarmıyorsun. Dualarınla her zaman yanımdasın. Ne kadar aramızda uzak mesafeler olsa da ben biliyorum ki her an senin aklındayım. Ve sen her an dualarınla benim yanımdasın. Ve senin sayende, dualarının sayesinde bu gurbet ellerde daha dimdik başım önde kalabiliyorum. Ama insan elindekilerin değerini ne kadar çok geç anlıyormuş anne. Şimdi düşünüyorum da evde yaptığımız o kavgalar meğer ne kadar çok tatlıymış. Hep beraber yemeğe oturmayalı ne kadar uzun zaman oldu anne. Böyle ailece, hepimiz birlikte. Ben ne zaman yemek yiyecek olsam önce bir duraksarım anne. Sanki boğazıma bir şey düğümlenir. Ve o duraksadığım zaman babamın bize anlattığı bir hikaye gelir aklıma. Belki sen hatırlamayabilirsin. Babamın anlattığına göre sen o zamanlar çok hastaymışsın. Ama babam bu hikayeyi bir an bile aklından çıkarmaz anne. Ve ben de babamın bu hikayeyi anlatırken gözlerinin ne kadar dolu dolu olduğunu bir an bile aklımdan çıkarmıyorum. Çok önceden hepimiz küçükken maddi sıkıntı çektiğimiz dönemdeymişiz. O zamanlarda ne oturacak evimiz ne de yiyecek yemeğimiz varmış anne. Ve bir akşam hepimiz babamızı bekliyormuşuz. Gelse de bir şeyler yesek diye. Ve karnımız çok açmış. Sen bir köşede oturmuş, yorgun gözlerle öyle kapıya bakıyormuşsun. Biz de kardeşlerimle birlikte hep beraber kapının önündeymişiz anne. Biz de tabii. Biz de babamı bekliyormuşuz.
Fakirliğin verdiği bir çaresizlik varmış hepimizin gözlerinde. İşte tam o sırada kapıdan babam girmiş anne. Hepimiz sevinçle babama bakmışız. Ve babam yorgun, bitkin bir şekilde içeri girmiş. Ellerine bakmışız. Elleri boşmuş. Ekmek dahi yokmuş. Ve o sırada öyle bir şey olmuş ki anne, küçücük aklıyla kardeşim öyle bir şey söylemiş ki hepimiz o an ağlamaya başlamışız. Baba, üzülme demiş. Gözlerini yere çevirme. Annem demiş, tencereye bir taş koyar ve kaynatır. Biz onu yemek sanır, sabaha kadar bekleriz demiş. O sırada uyuyakalırız. Anlamayız bile. Sen yeter ki üzülme demiş. Babam o sırada çok kötü olmuş ve ağlamaya başlamış. Ve sabaha kadar hiç uyumamış. Bu hikayeyi babam her zaman anlattığında gözlerimden dolu dolu yaş gelir. Şu an ağlamamak için kendimi gerçekten çok zor tutuyorum. Ama sizden ayrı hiçbir zaman ağlamayacağım diye kendime söz verdim anne. Belki gözlerimde nem görebileceksin. Ama gözümden akan bir yaş damlayı senden ayrı asla görmeyeceksin anne. Sana verdiğim sözü sonuna kadar tutacağım. Ve senin omzun olmadan asla ağlamayacağım anne. Hala aynıyım anne aslında. Çok fazla değişmedim. Hala asabiyim. Sinirliyim. Ama eskisi kadar değil. Sinirime hakim olabiliyorum anne. Kendimi kontrol edebiliyorum. Çünkü buradakileri, çünkü burada olanları hemen dışa yansıtamıyorum. Ve içime atıyorum her şeyi. Gerçi sen bana hep kızardın. İçine hiçbir şey atma diye. Hani bana derdin ya anne. İnsanın en iyi dostu da düşmanı da kendisidir diye. Ben bunu gerçekten çok geç anladım. Sen bunu bana çok önceden söylemiştin. Keşke ben de senin gibi gerçekleri görebilseydim anne. Bunun bu kadar uzun zaman alacağını ve bu kadar çok yıpranacağımı anlasaydım, belki de hiç dost edinmezdim kendime. Ama artık şimdilerde kendimin düşmanı değil, dostuyum anne. Ve biliyorum, sana söz vermiştim. Ağlamayacağım demiştim.
Başucumda Bana ninni söylerdin sabahları uyanınca beni okşar severdin.
Sözümü tutmak istiyorum anne. Ama eğer sözümü tutamazsam da bana sakın kızma.
Benim annem, güzel annem, beni al dizlerine, kucağında okşa beni, ninniler söyle.
Aslında belki de sana dedim ya, ağlayabildiğim tek omuz sensin diye. Şu an zaten sanki yanımda gibisin. Ağlamak istiyorum anne. Omzuna yaslanıp ağlamak. Ama sadece seni özlediğim için ve seni gerçekten çok sevdiğim için. Keşke yanında olabilseydim de bu sözleri senin yanında söyleyebilseydim. Sana söyleyebilseydim anne. Herkesin annesinin anneler gününü kutluyorum. Ve tüm annelerin anneler gününü kutluyorum. Bütün annelerin de ellerinden öpüyorum. Anneciğim, ellerinden ve yanaklarından çok çok öpüyorum. Ve senin sarı menekşen seni hiçbir zaman unutmuyor. Her zaman aklımda, her zaman yanımdaymışsın gibi. Sana duyduğum özlem hiçbir zaman eksilmiyor anne.
Bugün hala kulağımda çınlıyor tatlı sesin. Benim annem, kalbimin sen en büyük neşesisin. Benim annem, güzel annem, beni al dizlerine, kucağında okşa beni, ninniler söyle yine.